Merhaba, hoş geldiniz. Ee, ne yapalım? Şuradan Layla kullanalım.
The shining star of Erudition at your service.
Buradan saldırı hızı gireceğim. Hızlı vursun.
Secret to being a good gunner.
Buradan da tahtımı değiştir demişsiniz.
Always stay positive.
Tahtayı da değiştirelim. Ne yapalım? Hadi atölye yapalım biraz da. Ya da o kadar çok fazla tahta yok. Başarımları elli yaparsam başarımlardaki tahtayı, epik tahtayı kullanabiliriz. Mavi. Benim de sevdiğim renk. Turkuaz ona yakın bir renk. Öyle kullanabilirim.
It is time for the Capricorn to shine.
Şimdik, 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 şimdik.
All stars are mine to conquer.
Right on target.
Full artı full saldırı hızı yapacağım. Şu anda bu olabilir ya da olmaz. Değiştireceğim. Gerek yok ona. Dost kahramanlar saldırı hızı. Bunu da ver. Şunu da ver.
Locked and loaded.
Bunu bu tarafa ver. Bunu da buraya ver. Siz gidin tanklayın. Seni satalım. Sen gel. Saldırı hızımı arttırabildiğim kadar arttırıyorum. Ne kadar hızlı vurursam benim için o kadar iyi şu anda.
Right on target.
Bu komutan diyor ki sana, ben sekiz bin hasar vurursam sana bir tane kahraman vereceğim. O kahramanda hangi sinerjin en çoksa ondan olacak. Ben tahripkarı önde tutacağım. O yüzden bana tahripkar kahramanlarından bir tanesini verecek. dört yüz hasar vuruyor. Aynı zamanda her turda yüzde üç saldırı hızı artıyor. Yani daha da hızlı vuruyor. Fakat ben burada saldırı hızı girmedim mi? Neden hasarım yüzde iki artmış şekilde gösteriyor?
Ben saldırı hızını seçmiştim. Niye seçmemiş acaba? Ya da ben seçtiğimi düşünüyorum da kabul mü etmedim? Yani işaretlediğimi biliyorum, hatırlıyorum.
I'm an artist of combat.
Şimdi sen ve sen gidiyorsun. Bize saldırı hızı veriyorsun. Hatta <laughs> buna da saldırı hızı verin. Hatta buna da saldırı hızı verin. Git.
Attack, if you dare.
Bu arada ben şeye bakmadım. Düello kullanan, link kullanan var mı? Yok. Tamam, Hanabi orada durabilir. Buna saldırı hızı veriliyor mu acaba? Bir bakacağım. Yani gölge bas saldırı hızı veriyor mu ona? Boşuna oraya koymayalım da. Denemesini yapalım önce. Hadi Hanabi ne kadar az vuruyorsun? yirmi beş ne oğlum? yirmi beş ne lan? Hiç vurma.
I'm locked and loaded.
Aha erite. Ya oğlum. Bu da tahripkar yapıyor kesin. Mia kullananlar zaten tahripkar yapıyordur. Artmıyor galiba.
My mission is to protect lives.
Bir daha deneyelim. sıfır altmış beş. Hatta şuraya koy bakalım. sıfır altmış beş artmıyor galiba bu ya. Yok. Tamam, onu arkaya koyalım. Onu boşuna gölge bazdan etkilendirmeyelim. Şimdi yetenek doldu. Bir tane verecek ama iki tarafta aynı. Hangi taraftan vereceğim? <laughs> yüzde elli şansımız var. Geri tel alamadık. Sıkıntı yaşadık. Aa, Dyrroth verdi. Güzel. Burada da Dyrroth varmış. Bunu da böyle değiştir o zaman.
Bunu da şöyle yap. Kalkanı da bu tarafa. Bunda kalkan vardı. yüz elli kalkan veriyor. Sol ve sağ tarafına kalkan verelim. Saldırı hızını da verdim.
Time to do my job.
Adam nişancı yapıyormuş. Abi yok. Tahripkar da var. Nişancı tahripkar yapıyor. Vur la komutan. Vur. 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 Aslanım benim be. altı bin hasar vermiş. yüzde yetmiş altısı dolmuş.
Outsider, now and tremble.
Tahripkar. Abi bunu almak daha mantıklı. Ben bunu her türlü yaparım zaten ya. Sen dolacaksın.
I'm locked and loaded.
Dolmadan seni şöyle bir üçleyelim de buradan kahraman ver.
Right. Time to do my job.
Thought you could get away?
Right on target.
Dolmadı. Çok az kaldı. Şimdi kutsa ve yanlış yerden kutsadım. Bunu da dörde çekelim. Sinerji aktarmayı bekleyeceğiz. Sıkıntımız yok o konuda.
Right on target.
Komutan bir kere doldurmuş. İkinciyi yarıya kadar doldurmuş.
Time to do my
Bir Dairot daha. Hemen oyuna atalım. Oradan da saldırı hızı alsın.
My power is beyond mortal comprehension.
İki seviye ol. sıfır nokta seksen. Ama canı az ya. <laughs> Keşke bu da seviye atlasa. Ver bakalım bir kahraman daha.
Messing up the energy here.
Bir Franco atman yok mu? Ee, kristal almam lazım. Savaşçı kristalini bırakırlarsa Hanabi'ye vereceğim. Böylece hem can yenilemem hem birazcık da hasarım artacak. Savaşçı sinerjisi hasar arttırma veriyordu.
Outside my mission is to protect life.
Only the strongest shall survive.
Ne geldi? Hylos gelmiş. Hylos iki seviye olmuş. Evet, Mia kullanan adam. Tarıkkar.
What is pretty will eventually.
Vur komutan vur. Senin vurmanın en önemlisi. Vur bana kahraman ver.
My enemies will face the test of the heat from hell.
Our victories will be limitless.
Peri komutanımı ne kesti? Hologramımı kim kesti? Yansıma zırhımı kesti acaba?
Right on target.
Adama vururken kendi kendine mi öldü yansıma zırhından dolayı?
Back from hell again.
Mavi kart gelecek. dört sinerji aktifleştirdiğinde yüzde on sekiz hibrit saldırı. Hanabi'nin işine yarar. Kristal. Sen bana kristal versene. Belki savaşçı kristali verirsin. Anlıyorum abi. Şöyle saldırı hızımızı arttıralım o zaman. Hanabi'nin hızı yüzde beş artsın burada.
I'm locked and loaded.
Savaşçı kristali gelsin dört yapacaktım arkadaşlar. Şimdi ben yere alfa da koyacağım. Ya Argus da var iki. Buradan üç. Bir de savaşçı kristali gelse dört yapacaktık. Daha da güçlenecektik. Buradan ben stun atmayı seçerim. Buradan da şunu ver.
I am the only judge of myself.
You are failing the Oriental Warriors.
Sinerji aktarmayı diğer tarafa aktar. beş. Bir tane fazla, iki tane fazlam var şu anda. Ne gelirse gelsin bir tarafı yapabiliyorum.
My enemies will face the test of the heat from hell.
Zesk delirdi. Zesk'teki hıza bak. Oğlum bunların bir tanesi çalışıyor. Adam ona rağmen
My power is beyond.
hayvan gibi hızlı vuruyor. Ha, Irithel tamam. altı. Bir kere daha basalım. Burayı da dört yapmak için. Ee, şunu bu tarafa versene.
Right on
Monster kill!
What's messing up the energy?
Komutan Dairot verdi.
I'm locked and loaded.
Şunu şu tarafa çekelim. Bunu buraya alalım. Bu üç tarafta saldırı hızı kazansın. Zaten bu kazanmıyordu. Bunu denemiştik. Ya tek sorun erken ölecek şu anda. Korunmasız kaldığı için.
Monster kill!
Şimdi Argus büyücü mü arkadaşlar? Bu Argus büyücü değil ki. Neden büyücü eşyası geliyor? Bak bunun aynısı Franco'da da var. Ona da büyücü eşyası geliyor. Ya saçma sapan işler arkadaşlar. Normalde olmaması gereken şeyler.
Comprehension.
Oyunu tam yapamamışlar. Bunu söyleyebilirim. Oyunu tam yapamamışlar. Düzeltmeleri lazım.
What's messing up the energy?
Here.
üç. Şuradaki fazlalığı şu tarafa aktaralım. Biraz saldırısı kazanmıyor diye. Bunu tekrardan böyle alalım.
Never look back if you have nothing to regret.
Hadi Alfa neredesin? Sen lazımsın.
You are failing. Our victories will be.
Right. Time to do my job.
Only the strongest shall survive.
Şuraya alfa desek yer basmam lazım değil mi bir tane de?
You are failing. The Oriental Warriors.
Yer basmam lazım. Bir tane de yer arttırma almam lazım. O zaman da nişancı da dört oluyor. İyice güçleniyoruz.
Monster kill! Run.
Yapalım, basalım.
I am the only judge of myself.
Yo. Benim şu fazlam var. Bunu buraya koy. üç. Alfayı koy. dört. Yer bas. beş. Yer arttırma almasam bile oluyor. Sen bana nişancı ver buradan. Bir tane nişancı ayarlayalım biz kendimize.
Şimdi bunu alfaya versem bunu buradan al ya. beş. Saçma sapan iş yapıyorsun sonra. Yer arttır, yer bas. Nişancı üçte kalsın.
Back if you have nothing to regret.
Yer arttır, yer bas. Nişancı üçte kalsın. Böyle daha mantıklı. Bakalım. Yer arttırma alıyorsam savaşçıyı altı yapacağım. Sen yine karşı. Sen kartlardan ne aldın ya? Saldırı hızı, saldırı hızı, saldırı hızı. Adamın her şeyi saldırı hızı. Komutana da saldırı hızı.
I Let's fight side by side.
Death is not.
Sen git dört, beş, altı.
Fallen warriors.
Beni bir tur yenin. Beni bir tur yenin ki yer arttırma yerine gidebilelim.
Loneliness never bothers me. Run.
Tamam, Gay boy. Gay boy burada.
Never look back if you have.
Şimdi Çikilok. Sen hiçbir alta yaramazsın. Sen git. Ama şimdi şöyle yarıyorsun. Hiçbir alta yaramazsın da bununla hızlı ulti bastırıyorsun. Şöyle yapalım biz en iyisi. <laughs> Bunu da Louis'e ver. Şimdi ne kaldı? Elenmemesini bekliyoruz. Bakalım elenmezse yapacağız bir şeyler. Tabii yer arttırma da alabiliyorsam.
Eğlenmemesi mümkün mü? Adam otuz iki vurduk. Aa, diğer adam. Oğlum az önce yendin ya o adamı.
Never forget.
Az önce yendiğin şey şimdi nasıl yenemedin? Evet, direkt onu atladı. Anlıyorum abi. Alfa iki seviye yapalım. Sen de iki seviye oldun. Şimdi ben buradan ne yapayım? Bir tane seviye basacağım o zaman. Nişancıyı dört yapacağım. Gel. Bunları da seviye yükselt bakalım.
Will face the test of the heat from hell.
Bir tane de buradan ver. Yok. altı, dört, dört, dört. Ben de her yerden saldırı hızı alıyorum. Ne olacak? Hanabi'ye baksana. Buradan saldırı hızı, buradan saldırı hızı. Nişancıdan saldırı hızı, gölgebazdan saldırı hızı.
No one can escape my sight.
Şunu da saldırı hızı seçmiştim ama o olmadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.